Son dönemde deniz kuvvetleri için yaptığımız bir ürün bir NATO tatbikatında da kullanıldı. Savunma Bakanlığı'nın Instagram sayfasında da yer almış olması sebebiyle çok gurur duyduk. Romanya'daki bir tatbikat. Orada özetle yerel basına da yansıdı bu şeyimiz, ürünümüzün başarısı. Özetle şunu zikrediyorlar ve biz de gurur duyuyoruz. Tatbikata katılan birçok ülke, Amerikalılar da özellikle vurgu yapmış, Amerikalılar dahil olmak üzere işte denizdeki bir tehlikeli cisme müdahale etmek için gemiyle yaklaşıyorlar, botla yaklaşıyorlar. Onlarca metre uzunluğunda kablolarla imhasını yapabiliyorlar. Oysa Türkiye patentli bir ürün diyor ki o ürünü gururla söylemek istiyorum. Burada biz geliştirdik, biz üretip askerimizin hizmetine verdik. Sadece Türkler ultra hızlı bir yöntemle müdahale edebiliyorlar diyor. Bu da bizim için keyif verici bir şey. Hep beklenen şudur, Amerikalı yapar ya da gelişmiş Avrupa ülkeleri yaparlar, biz de kullanırız. Hayır. Bu sefer şeyi force eden, çıtayı yükselten biziz. Denizdeki tabii ki bu askerin kendi savunma ya da başka göreviyle ilgili fonksiyonlarını çok ben de bilmem mümkün değil o yönüyle ama tehlikeli bir cisim var. İşte yakın dönemde bizim medyamıza da yansıdı. Ukrayna'dan gelen bir sarhoş deniz mayını. Bunun imhası gerekiyor diyelim. Helikopterle ya da botla uygun gördüğü yöntemle asker gidiyor. Bizim sistemimiz uzaktan kontrol edilebilen bir sistem. Onun imhası için gerekli olan patlayıcı maddeyi yerleştiriyor bu mayına. Bizim alıcı ünitemizi yerleştiriyor ve uzaklaşıyor güvenlik mesafesine. Uzaktan kriptolu bir haberleşme sistemiyle bunu uygun gördüğü zaman da imhasını gerçekleştirebiliyor bu geliştirdiğimiz ürünle. Böyle bir ürün var mı? Aslında birebir konsepte uygun böyle bir ürün yok. İhtiyaç nereden? İhtiyaç askerin ihtiyacı. Son dönemde ülkemizde güzel şeyler de oluyor. Artık askerin ihtiyacını bu tür Ar-Ge firmalarına SSB aracılığıyla aktarabiliyor mekanizmalarımız, güzel mekanizmalarımız var. İhtiyacını tanımlıyor asker. Tabii ki fiziki koşullarla sınırlı olmak üzere biz de yapabileceğimizin en iyisini yapıp veriyoruz.
Ve aynı ürünün kullanıldıktan sonra, sahada kullanıldıktan sonra geliştirilmeye ihtiyacı var ise, ki şu anda Teknokentimizde aynı ürünün ikinci versiyonunu geliştirmeye, ilk versiyonuna tespit edilen eksiklikleri gidermeye yönelik yeni bir projede başlatmak üzereyiz. Proje önerimizi de verdik Teknokent yönetimine. Şöyle karada da kullanabilirsiniz. Demin bahsettim, işte polis ya da askerin farklı unsurları. Kara versiyonunu da kullanıyorlar. Biraz sonra imkanımız olursa hem size kara versiyonu hem de deniz versiyonunun bir gösterimini yapacağız. Tabii bu ürün tanıtıldıktan sonra, tanındıktan sonra, bu NATO tatbikatından sonra şu anda Romanya'daki bir firma bizimle irtibata geçti. Romanya Deniz Kuvvetleri'ne tedarik edilmek üzere teklif istiyor. İnşallah bu tür ürünlerimizi, tabii mekanizmalarımızın izin verdiği ülkelere satışımız mümkün olacak. Yurt dışına satmak da bizim için ayrıca bir keyif vesilesi olacak.
Biz Teknopark, Teknokentimizin yapmış olduğu bu faaliyeti önemsiyoruz. Birçok firmamız var. Full kapasite çalışıyor Teknokentimiz. Bunun yanında ayrıca bir de üniversitemizin içerisinde bir teknoloji transfer ofisimiz var. Biz bu işbirliklerini de devam ettirerek, büyüyerek ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda hem Balıkesir'de akademik anlamda hem de Türkiye çapında bu tür akademik faaliyetlerle daha belirgin, daha göze batan, yurt içinde ve yurt dışında dikkat çeken faaliyetleri sürdürmeye gayret edeceğiz. Romanya'daki bir NATO tatbikatında da bu uzaktan kumandayla fünyenin patlatılmasının denendiğini, başarılı bir şekilde sonuçlandığını yine firma yetkilisi arkadaşlarımızdan ve Teknokent müdüremizden bu bilgiyi aldık. Bu gurur verici bir şey.
2021 yılında biz bu firmamızı bu uzaktan kumandalı patlatma, fünyeli patlatma sistemini geliştirmesi için projeyi kabul etmiştik. Daha sonra aynı sistemi, bu kara versiyonuydu bizim kabul ettiğimiz, Uzaktı ismi. O da çok başarılı oldu, fuarlarda yer aldı. Savunma Sanayi Başkanlığı'na çalışmaya başladılar askerimizin ihtiyacına göre. Deniz versiyonunu geliştirdi firmamız, USAS adında yeni projesini bize sundu ve biz bunu kabul ettikten sonra da geçen sene Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda bütün testlerden olumlu geçtiği haberini almıştık, sevinmiştik. Bu sene de NATO tatbiki, yani bir tatbikatta NATO ülkelerinde katıldığı, Türkiye'nin de katıldığı bir tatbikatta ürünün başarıyla kullanıldığını ve başarılı sonuçlar alındığını ve diğer bütün ülkeler tarafından da başarıyla, övgüyle söz edildiğinden biz de haberdar olduk. Bizim için de Balıkesir için de, Balıkesir Teknokent için de, ülkemiz için de gurur verici bir gelişme olarak görüyoruz. Savunma sanayinin son özellikle 15-20 yıldır artıp pozisyonda gelişmesini hepimiz gözlemliyoruz.
Balıkesir'e çok geniş bir alana sahip değil ama Balıkesir Teknokent'te yer alan firmamız hızlı bir gelişme gösterdi ve kendini kabul ettirdi. Bu Azerbaycan'dan bizi ziyarete geliyorlar, Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan sürekli bizi ziyarete geliyorlar. Bu bizim için gerçekten sevindirici bir gelişme. Umarım arkası da gelir. Daha farklı firmalar da savunma sanayi anlamında ekosistemimize dahil olurlar. Bu firmamızın başarısı bunu getireceğini düşünüyorum.